Merhabalar, e, günaydın, iyi haftalar diliyorum. E, Bugün size LinkedIn'de yaptığım bir anketin sonucuyla ilgili bir paylaşımda bulunmak istiyorum. Özellikle pandemi döneminde keşkeniz ne oldu diye sormuştum bağlantılarıma. Verdiğim seçenekler içerisinde en fazla payı alan pazarlama yapmayı bilmiyoruz oldu. Şimdi bunun üzerine aslında pandemi sonrasında e, bize şunu gösteriyor ki yapacağımız ilk şeylerden bir tanesi pazarlamaya yaptığımız yatırıma devam etmek. Genelde e, şirketlerde e, şunu görüyorum, e, özellikle bu pandemi sürecine e, hazırlıklı olan, hazırlıklı giren e, şirketler e, eğer sektörel bir regülasyondan dolayı kapanmadıysa e, gelirlerinde yüzde yirmi, yüzde otuzluk bir e, azalmayla e, bu dönemi atlatmış olabilirler. E, Ya da bazı sektörler ise çok daha büyüdü, genişledi e, ve aynı ya da aynı planlarına devam etti. Bunları biliyoruz. E, Her koşulda ne olursa olsun e, şu an mevcut pazarınız, sektörünüz küçülmüş olsa bile e, sizin o pastadan aldığınız pay küçülmüş olsa bile yapılacak en büyük hatalardan bir tanesi pazarlama giderlerini durdurmak olacak. Şunu biliyorum, son derece hani psikolojik ve tepkisel bir durum. E, bu durumda şirketler finansallarını çok iyi e, kontrol etmek durumunda ve giderlerini e, çok iyi e, yönetebilmek durumunda. Ve burada ilk elimizde giden kalem pazarlama kalemleri e, oluyor. Ancak şu dönemde e, pazarlama giderlerini durdurmak ya da kesintiye gitmek demek aslında ben yeni iş istemiyorum demek. Öyle bir durum kesinlikle söz konusu olamaz, değil mi? Öyleyse e, özellikle mevcut pastanız küçülmüş bile olsa sektörünüzde bu küçülmüş olan pastadan e, rakiplerinize göre daha fazla pay alabilmek için düzenli bir pazarlama yapmaya başlamanız ya da yapıyor idiyseniz bunu sürdürmeniz oldukça kritik. E, pazar bir iki sene sonra e, sektörün e, gerekleri veya ekonomik koşullar nedeniyle büyüdüğünde de e, siz bu pazarlama ile ilgili yaptığınız aktivitelere devam ettiğiniz için e, pastadan aldığınız payınızın da otomatikman e, büyüdüğünü göreceksiniz. E, dolayısıyla e, bugünün paylaşımı e, pazarlamaya e, devam edin. Eğer e, düzgün e, ve düzenli bir pazarlama yapmıyorsanız bunun nasıl yapılacağını öğrenin ve önümüzdeki doksan gün için e, bir pazarlama planı yapmakla e, haftaya başlayın diyorum. E, teşekkür ederim. İyi haftalar olsun.